<coughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Bugünkü açılımımız eril dişil açılımı olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Eril ve dişil destelerimiz bunlar. Eril ve dişil taraf. Ya ilk önce erilden açacağız veya fark etmez artık enerjimiz nereden isterse oradan açarız arkadaşlar. Şimdi bakalım kolektifte eriller ve dişiller ne durumda? Birbirleriyle ilgili neler düşünüyorlar? Belki eriller enerjilerini değiştirdiler. Bilmiyoruz artık arkadaşlar. Onların hepsini buradan kontrol edeceğiz. Buradaki amaç, ben her zaman buradaki amacı şey olarak <laughs> görüyorum arkadaşlar. Hani dişiller ne durumda, ne düşünüyor? Eriller ne düşünüyor? Yani birbirleriyle bunlar bağlantılı, ilintililer mi yoksa değiller mi? Bunu merak ediyorum. Bu arada şöyle bakalım. Hemen. Biliyorsunuz Venüs'te, Mars'ta, Aslan'da Ağustos ayında bu Venüs, Mars Aslan'dan Venüs retro yapacak. Bu dönemde arkadaşlar biraz havada aşk kokusu var. Venüs, Mars Aslan'da olduğu için ilişkilerde hareketlilik olmuş olabilir arkadaşlar. Ama Venüs retrosu girdiği zaman mümkün mertebe artık ilişki yapmayın derim. <clears throat> Yani Venüs retrosu kimilerine yarar arkadaşlar. Venüs'üm retro bana yarar mı? Hayır. Yani hayatında birisinin bir ilişki başlatmak için uygun değil. Venüs'ün retro olsa bile değil. Venüs retro olup kişisel gezegenlerine olumlu açılar yapanlarda Venüs retrosu çok da yarar mı? Hayır, yaramaz arkadaşlar. Burada da değil. İlişki başlatmak için, yeni bir şeylere başlamak için uygun değil. Onları söyleyeyim. Bir de şey diyorlar hani Merkür retro olanlara Merkür retrosu yarar. Yalan. <laughs> Öyle bir şey yok. Bu kendilerini kandırmaca. Şimdi bakalım. Evet, ne düşünüyor dedim. Hemen şöyle. 3 kart. Gündemlerinde neler var? Ve şuradan da <clears throat> olası gelecek. Yani niyet gibi bir açılım yaptık. Şöyle yapalım arkadaşlar bunu. Hemen. Evet, dişil enerjilere de bakalım.
Olası gelecek. Evet. Olası gelecek şurada. Evet arkadaşlar, şöyle dişil enerjilerinki hazır. Şimdi şuradan ben erillere seçeceğim. Evet, dişiller de seçtik. Ama erilleri seçtik. Evet arkadaşlar, şimdi bir konuşturma kartlarımızdan da seçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım bir ilk önce. Şunu şöyle koyalım. Evet. Şöyle hemen biblomuzu da şuraya koyalım. Hemen şöyle bakalım. Rüzgar ruhu, gelip geçici olan durumlar. Evet. Şöyle erillerinki. Şöyle de dişillerinki. Vay, elmasın ruhu. Dişiler sanırım bir böyle değer verme ya da dişilerin gündeminde bir para konuları da olabilir. Ama yani değer verdikleri bir kişi var dişillerin gündeminde.
Ya da bir para durumları da olabilir. Çünkü dişiler diyor ki seninle ilgilenemiyorum. Güçlü kalmam için acıya ve yalnızlığa ihtiyacım var diyor. Ve dişilerin böyle sanki kendi içlerinde partnerlerine değer veriyorlar ama bunu göstermiyorlar ya da belli etmiyorlar ya da bir para gündemleri, iş gündemleri olabilir dişilerin arkadaşlar. Şimdi erillerin ise eriller ise şunu diyor mesela bakın beni bırakıp gideceksen boş yere kabuğumdan çıkarma. Beni yalnızlığa çıkarma beni, yalnızlığa alışkınım diyor erillerde. Burada bir sitem var. Biraz eriller sanırım kaybetme korkusu var erillerin. Yani beni bırakıp gideceksen gibi bir <laughs> sözle başladılarsa burada bir kaybetme korkusu da yatıyor erillerde. Erillerin ruh hali nasılmış? Rüzgarın ruhu. Gelip geçici olan durumlar kısa vadede gündem olabiliyor. Rüzgar estiğinde hem sana getirdiklerini hem de üstündeki toz ve kirden götürdükleri oluyor diyor. Burada rüzgarın ruhu biraz erillerin çok dalgalı olduğunu, içinde fırtınalar koptuğunda bize aslında şu anda söylüyor arkadaşlar. Biraz burada erillerin yani ben ruh hallerinin çok da iyi olmadığını söyleyebilirim. Dişiler sanki birazcık daha şey, <laughs> birazcık daha böyle spontan takılıyor. Ay hayret verici. Normalde eriller yapardı bunu. Şimdi arkadaşlar bakın burada öncelikle şunu söyleyeyim. Erillerle aranızda, yani eril benim hakkımda ne düşünüyor, hani eril enerji, dişil enerjilerle ilgili şöyle bir durum var. Yani tamam bir haber göndermek istemiş, bir şeyler yapmak istemiş veya bir mesajına cevap alamamış, bir iletişim konusunda kısıtlanma yaşanmış ve bu iletişimde aktif rol oynayan eriller olmamış olabilir arkadaşlar. Çünkü kılıç sekizlisinin üstüne havadis geliyor. Yani onun erillerin elini kolunu bağlayan bir şey erilin hareket edememesine sebep olmuş. Peki bunlar ne? Yani bunlar arkadaşlar erillerin düşünceleri, yani erili bağlayan şey erilin düşünceleri. Yani ne olur hani negatif düşünceleri, bir şeyleri belki de zihninde büyütmesi, çok zihin çalıştırıp bir şeyleri yapamaması gibi bir durum varmış. Yani burada sanki bir iletişim kesilmiş ve bir türlü o iletişimi tekrar kuramamış eriller gibi düşündüm ben açıkçası. Bununla birlikte erillerin enerjisinde bir tasa kaygılanma var. Çünkü bakın zaten şurada da beni bırakıp gideceksen boş yere kabuğumdan çıkarma diyen eriller değnek ikilisiyle tasa kartı bir arada geliyor. Yani eriller bir türlü Yani hani kararsızlar. Bu işin nereye gideceğini bilmiyorlar sizinle ilgili ve kaygılanıyorlar. Yani ne olur, ne biter, olur mu olmaz mı ya da mesajıma cevap verir mi vermez mi veyahut da bu ilişki devam edecek mi etmeyecek mi? Böyle büyük içinde bir kaygıları var erillerin. Bu yüzden de her şeyi böyle akışa bırakmış ve dua modundalar eriller. Çünkü düşünmek ve kupa dokuzlusu, yani biraz iyi niyet, yani biraz hani nasıl desem arkadaşlar ya inşallah şöyle olur, inşallah böyle olur dedikleri bir durum var. Çünkü eriller, ben şöyle düşündüm, erillerde mücadele enerjisi yok. Aksine erillerde şu var arkadaşlar, hani ya işte ya benim istediğim gibi gitmezse, ya benim istediğim gibi olmazsa, ama inşallah benim istediğim gibi olur. Yani eriller bence şunu çok aldım ben bu açılımdan. Sizin tam niyetinizi, isteğinizi çözememiş, sizi çözememiş ve bu yani sizinle olan ilişkisinde ne yapmak istediğini bilememiş arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi şöyle bakayım, gündemlerinde ne var diye sorduk. Ermiş ve hicap. Ya bir şeyler var, onaylanmadığını düşündüğü veyahut da anlaşamadığını, fikir birliği olmadığını düşündüğü bir durum var arkadaşlar erillerin gündeminde. Kılıç ası ve kasırga. Gerçekten bakın burada bazı konuların çok havada kaldığını ve kişilerin yani erillerin gündeminde bir şeylerin gerçekten böyle kılıç gibi şak diye kesilip atıldığını, arada konuşmaların olmadığını, iletişimde sıkıntıların olduğunu gösteriyor. Yani burada eriller zamanında yaptıkları şeyler veyahut da sizin söylediğiniz bazı şeyler yüzünden belki de o yaşanan olay yüzünden keşke bunu yapmasaydım ya da bu işin dönüşü yok dediği bir durumun içerisinde gündemlerinde bu var arkadaşlar. Bakın vazgeçmeye çok meyilli eriller görüyorum. Yani sizin vazgeçtiğinizi merak edip etmeyen erillerde görüyorum. Yani diyor ki eriller gündemimde, yani tılsım üçlüsü arkadaşlar burada direkt haberdar olmak, bir şeyler araştırmak gibi görünüyor. Ve bir şeylerden vazgeçme. Yani vazgeçtim mi vazgeçmedim, İnşallah vazgeçmez ya da inşallah iyi olur. Yani biraz erillerde dua meditasyon modu çok fazla ve içlerinde rüzgarlar var. Yani rüzgarlar kopuyor diyebiliriz erillere. Çünkü arada bir iletişimsizlik de var. Veyahut da iletişimsizlik demeyelim de, yani bir olay, bir durum var ve oradaki iletişim problemi çözülememiş ya da kişiler birbirlerine gerçekten niyetlerini söyleyemiyorlar bu durumda. Eriller de söyleyemiyor. Erillerin taktığı şey hani ya benim istediğim gibi olmazsa, ya benim yani düşündüğüm gibi, hayal ettiğim gibi olmazsa, vazgeçmeli miyim, vazgeçmemeli miyim? Yani ne yapacağını bilmeyen, vazgeçme enerjisinin de yüksek olduğu eriller var karşınızda. Ben burada birazcık daha erillerin baskı altında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Birazcık daha kendilerini dolduruşa getiriyorlar. Ya baskı altında derken ya birinin baskısı altında değil. Kendilerini dolduruşa getiriyorlar. Siz de Örnek veriyorum, sözlerinizde veyahut da yaptığınız davranışlarda onu rahatsız edecek olan ya da sevilmediğini hissettiren bazı durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. O yüzden eriller bunlarla ilgili vazgeçmeli miyim, geçmemeli miyim, vazgeçti mi, geçmedi mi? Yani birazcık da böyle melankolik bir tavır sergiliyorlar. Akışa bırakmışlar, mücadeleleri yok. Böyle bir gündemleri var erillerin. Zamanında da yaşanan şeyler onlar için bayağı bir üzücü de olmuş diyebilirim. Bakın bilge ve araba kartı, olayın sonucu nereye gidecek diye sorduğumuzda kupa sekizlisi ve salıverme, sanki bir şeyler burada bitiyor gibi duruyor. Ama bakalım şurada. Şimdi arkadaşlar çok net verdi açılım. Şimdi arkadaşlar eriller sizinle bir yola çıkmaya karar zaten vermişler zamanında. Hatta bunu istemişler ama bakın şu şeye, şu sıraya baktığımızda kılıç sekizlisi ermiş ve savaş arabası. Yani harekete geçecekler ama hep böyle zihinleri onlara böyle olumsuz bir şeyleri yapma, etme ya da olmaz falan gibi şeyler söylüyor. Yani mantığının almadığı şeyler, mantığının onaylamadığı şeyler var hayatında ve bu yüzden mantıklı kararlar alarak biraz uzak durmaya ve yönünü değiştirmekten korkmaya başlamış eriller. Bakın bilge kartı, yönümü değiştirmeli miyim? Yani ben bu ilişkiyi başlatmalı mıyım, devam ettirmeli miyim yoksa yeni bir sayfamı açmalıyım dediği bir durum var erillerin. Bakın yani olası gelecekte neler olabilir diye açtığımızda kupa sekizlisi ve salıverme kartı erillerin bir şeylerden vazgeçtiğini, umduğunu bulamadığını, kalp kırıklıkları yaşadığını bize gösteriyor. Gerçekten eriller neye bu hale geldiyse artık bilemiyoruz. Ve kararsızlık ve tılsım altısı o kadar çok birbiriyle uyumlu geldi ki şu sıra. Yani eriller diyor ki ya aslında erillerin istememe gibi bir durum yok. Eriller sizden korkuyor arkadaşlar. Yani sizden çekiniyor diyebilirim. Eriller de diyor ki olacak mı, olmayacak mı, olmalı mı, olmamalı mı, nasıl olur ya biz diyor ki hayatta belki de anlaşabilir miyiz? Ya da bu aramızda bu problemler varken ben onunla anlaşabilir miyim? O benimle anlaşabilir, ben ona yetebilir miyim? O bana yetebilir mi? Gibi gibi şeyler arkadaşlar. Böyle durumlar var. Yani tılsım altılısı burada birazcık daha alıp verme dengesidir. Yani alma verme dengesini koruyor muyuz? Koruyabilir miyiz bu ilişkide? Yani aslında sizinle birlikte olan ama bununla birlikte de içinde hep bir kararsızlığı olan eril var. Kararsızlık kartı burada gösteriyor arkadaşlar. O yüzden bakın burada bir boş vermişlik var. Ayrılalım gitsin ama burada da şöyle var. Ya aslında niye denemiyoruz? Yani deneyebiliriz de ama işte şöyle bir durum var. Bakın şurada da gördük bunu. Yani deneyebilirim düşünmek bakın. Kararsızlık yani sürekli bir sizi düşünüyorlar. Yani nasıl olur? Barışmalı mıyız? Barışacak mıyız? Ya da barışsak ilişkimiz nasıl ilerler? Gibi düşünceleri var erillerin. Arkadaşlar burada yeni bir ilişki mi kuruluyor? Ya da eski bir ilişkinizin böyle sıkıntıları mı vardı bilmiyorum.
Ama eril enerjilerin gündemlerinde bu var. Eril enerjiler birazcık daha arkadaşlar açıkçası bırakmaya meyilliler. Yani buradaki bırakmanın meyilli olmasının tek sebebi arkadaşlar, yani aslında istemiyorlar ama şunu da düşünüyorlar. Hani onların sizinle ilgili negatif düşündüğü bazı şeyler var. Mantık bazında, duygu bazında değil. Mantık bazında sizinle ilgili düşündüğü negatif şeyler var. Yani bir şey olmuş arkadaşlar, bir şey yapmışsınız, bir şey yaşamışsınız ve eriller diyorlar ki yani işte tamam ben istiyorum ama bakın ama işte ne bileyim olur mu? Hani ben istiyorum ama olur mu? Ben istiyorum ama ya olmazsa, ya ben üzülürsem gibi gibi şeyler. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Zaten erillerin bize söylediği söz de şu. Zaten erillerin bu arada rüzgarın ruhu, fırtına kopuyor içinde. Bir şeyleri değiştirmek istiyorlar eriller. Yani vazgeçmenin eşiğindeler, bir kalmanın eşiği böyle yani dalgalı dalgalı, hani deriz ya böyle deniz gibi dalgalı eriller diyebiliriz. Beni bırakıp gideceksen moşeri kabuğumdan çıkarma beni. Yalnızlığıma alışkınım diyor. Zaten buradaki erillerin sözünden de çok belli. Yani eriller biraz sizin enerjinizden korkuyorlar arkadaşlar diyebilirim. Ne yaşattıysanız bilmiyorum. Şimdi gelelim dişillere. Peki dişillerde durum böyle mi? Yani onlara da bir bakalım. Dişiller zaten direkt elmasın ruhu kartıyla açıldı. Elmas sana içindeki derinliklerde yatan cevheri hatırlatıyor. Elmas gibi göz alıcı ve değerlisin. Aynı zamanda maddi konularda değişim ve yükseliş söz konusu diyor. Bakın dedim ya, dişilerin gündeminde bir maddiyat. Bununla birlikte ben şöyle de düşündüm arkadaşlar. Aldığım enerjiyi size söyleyeyim direkt dişilerle ilgili. Buradaki elmas kartı bana şunu veriyor. Evet, karşımdaki insana değer veriyorum ama ben çok değerli bir insanım. Bakın bunu hissetmiş olabilirsiniz ya da karşı tarafa bunu hissettirmiş olabilirsiniz. Yani ben değerli bir insanım. Yani ben pırlanta gibi bir insanım dediğiniz bir tavrınız, duruşunuz olmuş olmalı. Bununla birlikte gerçekten bir iş hayatında yükseliş olabilir. Maddi konular ön planda olabilir ama iyi yönde bir şeyler olabilir hayatınızda. Veyahut da siz gerçekten karşınızdaki insanı değerli buluyorsunuz. Bunu da gösterir dişillerin enerjilerinde. Şimdi bize dişiller diyor ki seninle ilgilenemiyorum. Güçlü kalmam için acıya ve yalnızlığa ihtiyacım var. Yani dişiller de diyor ki hani biraz dişillerde de şey var sanırım. Boş vermişlik ya da boş vermişlik değil de birazcık daha böyle yalnız kalıp bir şeyleri düşünmeye ihtiyacı var. Sanki erillerin de öyle de. Yani şimdi eriller kupa beşlisi, ay dişiller ölüm ve araba. Dişiller bir şeyleri değiştirmenin niyetinde artık. Yani şöyle baktığımda şöyle koyalım arkadaşlar şunları. Sırayla açalım.
Şimdi dişiler, şöyle diyeyim, dişilerin asaların üçlüsü ve mektup. Yani dişiler gerçekten erille ilgili ilişkimiz iyi gidiyor. Yani birlikte haberleşiyoruz, şu oluyor, bu oluyor dedikleri bir durum ve burada bir karar alınmış dişiler için. Yani bir haberleşmeyle başlayan, iletişimle başlayan, bir mesajla başlayan, biraz da muhtemelen bir mesajla başlayan bir konudan itibaren bir karar alınmış dişilerin hayatında. Çünkü asaların üçlüsü alınan kararı gösteriyor arkadaşlar. Yani burada ben eril için böyle böyle bir karar verdim. Yani dişiler sanki bir yola başlamışlar, bir şey hakkında karar vermişler ama bu yeni bir başlangıç da olmayabilir. Yani evet, gelen haber veya iletişim beni rahatlattı ve bir karar almama vesile oldu demiş dişiler bu erillerle ilgili. Yani evet, iyi gidiyor olabilir, neden olmasın? Yani ben istiyorum, haberleşmemiz, iletişimimiz de çok iyi dedikleri bir durum var dişillerin. Tabi burada gördüğüm kadarıyla bu iletişim olmuş ama daha sonrasında bakın balık ve kupaların beşlisi. Ya burada dişiler biraz hemen arkasından bir şeyler ters gitmiş olacak ki direkt böyle bir umutsuzluğa, ya olmazsa endişelerine ve korku, kaygı hallerine kapılmışlar. Yani bir şey var içlerinde. Hani bazen deriz ya, hani ya istediğimi bulamazsam, ya eskisi, örnek veriyorum, uzun süreli bir ilişkinizdir. Ya o istediğim duyguyu yakalayamazsam, ya eskisi gibi sevemezsem, ya o beni sevemezse, ya ben onu sevemezsem. Yani ya da yeni bir ilişkidir, ya birbirimizi sevmezsek gibi. Yani böyle şey var arkadaşlar, dişilerin enerjilerinde bir umutsuzluk var. Yani olumlu olan şeyleri görmeyip sanki olumsuza çok odaklanmışlar bir süreçte ve dişiler biraz melankolik bir durumdan geçmişler diyebilirim. Ve kupaların beşlisi birazcık daha kalpte tezatlık, savaşa benzer diyor. Yani kalbiyle duygusu arası, kalbiyle mantığı arasında kalmış olabilir dişiller. Yani ben birazcık da dişillerin kalbiyle mantığı arasında kaldıklarını düşünüyorum. Az önce ne dedim tam olarak bilmiyorum ama kalbiyle duygu dediysem yanlışlık var. Kalbiyle mantığı arasında kaldıklarını düşünüyorum erillerle ilgili ve birazcık da böyle erillerin, dişillerin melankoliye ittiklerini de söyleyebilirim. Dişillerde şöyle bir durum da var arkadaşlar. Ölüm ve araba kartı. Dişiller artık hayatlarında bir şeyleri değiştirme kararındalar. Yani şöyle bir durum var. Hayatlarında bir şeyler için savaşıyorlar. Evet. Seninle ilgilenemiyorum, güçlü kalmam için acıya ve yalnızlığa ihtiyacım var diyor dişiller. Yani Dişileri sanki böyle üzüldüğü bir duygusal durumları da var. Yani sadece belki bu eril için değil, başka bir durumda olabilir bu. Sanki bir aşk acısı çekmiş de olabilirler dişiller. Ama hayatlarında bir şeyleri değiştirme niyetleri var dişillerin. Ölüm kartıyla araba kartı bir şeyleri değiştireceğim dedikleri durum var. Yani bir karar alış durumu. Ama burada tam netler mi dişiller, eriller hakkında? Tam net değiller. Araba kartı yola çıkmış, bir karar alınmış. Aslında dişiller şunu diyor olabilir. Evet, ben bu kararı aldım. Ben bu kararı aldım ama hani bu karar bakalım ne yöne gidecek. Çok taze bir karar olabilir arkadaşlar. Bir şeyleri bitirmiş olabilirsiniz. Yani ben artık bu ilişkiyi bitirdim. Güçlü kalmam gerekiyor ve kendi yolumu kendim bulmam gerekiyor. Yani bir küskünlük, bir kırgınlık olmuş olabilir arkadaşlar. Yani erillere karşı içinizde. Çünkü zaten bize kartlarımız ne diyor? Seninle ilgilenemiyorum. Güçlü kalmam için acıya ve yalnızlığa ihtiyacım var. Yani dişiler sanki birazcık daha vazgeçmişler gibi geldi bana açıkçası. Bilmiyorum yine de. Bakalım. Asaların onlusu. Yani dişiler gündeminde bir şeyleri ilerletemedikleri. Bakın yine kelebek kartı geldi. Asılmış adam ve kelebek. Gece asaların ası ve gece gündüz. Ya dişiller şöyle bir durum var arkadaşlar. Gündeminde de böyle dişillerin biraz zorlandıkları, ilerleyemedikleri konularla ilgili, erillerle ilgili böyle araştırmalarda olduğu, kendi gerçek yüzlerini sakladıkları, merak ettikleri, ne düşünüyor, ne yapıyor, ne ediyor, o ne düşünüyor, ben ne düşünüyorum, yani ne olacak, sonumuz ne olacak gibi şeyleri çok takıntı yaptıklarını, bu konularda ilerleyemediklerini ve ilerleyebilmek için de kurnazca hareket ettiklerini görüyorum dişilerin gündeminde. Asıl merak ettikleri meseleyi söyleyip bir şeyler, hani yani gerçekten bir şeyler olacak mı? Yani zor ama zor görüyorum diyor dişiler. Hani belki bir şeyler olabilir, belki bir şeyler dönüşebilir, belki hayatımızda bir şeyler iyiye gidebilir diyor dişiller birazcık daha. Hani burada barışma olarak da olabilir, bu ayrılık olarak da olabilir. Yani bir çünkü bu ölüm kartı birazcık daha bana, ya burada barışmayı daha çok çağrıştırıyor da. Dişillerin gündeminde artık böyle bir teklif bekledikleri veya teklif istedikleri, teklif göndermek istedikleri bir durum söz konusu diyebilirim. Bir şeyler değiştirmek istiyorlar dişiller ve sürekli bu değişim üzerine düşünüyorlar. Yani bu değişim olacak mı, olmayacak mı, ayrılacak mıyız, evlenecek miyiz, sevgili olacak mıyız gibi bir değişim gündemleri çok fazla dişillerin diyebilirim. Bakın burada maske kartı, kelebek, gece gündüz de aslında değişime doğru dengeli bir şekilde gitmeye çalıştıklarını düşünüyoruz. Ölüm kartı ve araba kartı zaten yine bir değişimi bize söylüyor. Bakalım olası gelecekte dişiller, kupaların sultanı ve kutlama çok güzel.
Dişilerin isteklerini göreceğiz burada. Kılıçların dörtlüsü ve romantizm. Kılıçların süvarisi veya dişiller direkt böyle ben şöyle diyeyim dişillere. Dişiler aslında hayatlarında bazı, bakın burada iki bölüm dişiler var. Bazıları yeniliğe doğru geçen dişiller, yeniye doğru adım atmaya çalışan dişiller, bir şeyleri bitirmiş dişiller, yeniye doğru nasıl gidebilirim diye düşünen dişiller. İkincisi ise hala da eskiyle ilgilenen ve eskiyle ilgili durumu düzeltebilir miyim, nasıl olur, nasıl ilerler diye düşünen dişiller var. İki çeşit dişil var burada. Yeni mi eski? Burada arkadaşlar dişillerde şöyle bir olası gelecekte şöyle bir baktığım zaman dişillerde birleşme enerjisi çok fazla. Bakın erillerde de bu fazlaydı. Yani erillerde kararsızlık, dişillerde merak. Yani hala da birbirlerini düşünen iki taraf var burada. Ve burada dişillerin arkadaşlar kılıçların dörtlüsü çok bu konu üzerine çok düşündüklerini, çok masaya yatırdıklarını, nasıl karar vermesi gerektiklerini karar vermeye, yani bunları irdelemeye başlamış dişiller. Zaten öyle de görünüyor. Dişilerin ben duygusal olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani bu erillere karşı böyle keyifli, mutlu, hoş vakit geçirdiklerini, aslında bir şeylerin iyi olabilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorlar dişiller. Ve gerçekten de duygusallar ya da gerçekten de seviyorlar partnerlerini. Lakin burada yani bu konuyu bir böyle masaya yatırmışlar zaten, şuradaki enerjiden beri masaya yatırdıkları, yani bir şeyler değişecek mi, olacak mı, olmayacak mı dedikleri bir durum var burada. Şöyle baktığımızda arkadaşlar dişiller yalan kartı, kılıçların süvarisi. Yani biraz da burada karşı taraftaki erilleri yokluyorlar. Yani bakalım ne olacak? Gözlemliyorlar. Bu işin sonu nereye gidecek? Erili merak ediyorlar. Eril de sizi merak ediyor bu arada dişiller. Hemen karşılığı merak <laughs> görüyorum. Yani biraz dişiller ilgilenmiyormuşum gibi yapıyor. Eriller de yani biraz korku enerjisindeler. Yani dişillerde o kadar korku yok bu arada, onu da söyleyeyim. Dişillerde merak var. Bir şeyler olur mu? Bir şeyler iyiye gider mi? Ya da barışır mıyız gibi bir merak var. Dişiler sanki bir şeyleri tam anlamıyla oturtturmak istiyorlar gibi geldi bana. Ama eriller kaçıyor. Yani eriller kaçmıyor. Eriller dişillerin enerjilerinden kaçıyorlar. Yani sevmedikleri için değil. Burada öyle bir olay var ki, durum var ki eriller yani mantıklarına uymayan bir şeyler var ortada dişillerle ilgili. Bu yüzden aslında geri geri adım atıyorlar. Dişiller de bunu ben istediklerini düşünmüyorum şu açılımda. Evet, yalnız kalmaya ihtiyaçları var. Lakin şu açılıma baktığım zaman dişillerin bunu, yani bu ayrılığı veya bu sessizliği çok fazla istemediklerini ve aslında bir şeylerin iyi yöne gitmesini istediklerini düşünüyorum arkadaşlar. Dişillerle ilgili. Umarım uyum sağlamıştır. Bilmiyorum, ben kolektifte böyle enerjiler gördüm.
Bakalım artık gelecek seferdeki eril dişil açılımımızdaki bu arada burada birleşme olur mu ya da bir anlaşma, uzlaşma olur mu diye düşündüğümüzde biraz bu durumun aranızdaki o gerginliklerin gitmesiyle birlikte ufak ufak uzlaşma ve anlaşmaların olacağını öngörüyorum arkadaşlar. Onu da diyeyim. Yani tam olarak defter kapanmamış ama eriller birazcık daha olaya böyle çok kararsız bakıyorlar. Yani çok mantıklarını kullanıyorlar ve bu kararsız bakmaları da sadece korku, kaygı ürettikleri için dişillerin bazı yaptıkları şeyler erillerin korkmasına sebep olmuş. Bundan kaynaklı bunu yapıyorlar arkadaşlar. Örnek veriyorum, terk edip gitmeniz bile dişili erilleri korkutmuş. Örnek veriyorum, herhangi bir sert sözünüz erilleri kırmış olabilir arkadaşlar. Bu yüzden ileri yönelik bir ilişki atılımında eriller diyor ki daha sağlam bir şeyler istiyorum ben. Daha mantıkçı, daha sağlam. Ama dişil de bunu bulamıyor olabilir. Bu yüzden böyle çıkmış olabilir arkadaşlar. Ben daha çok bunu gördüm. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım uyum sağlamıştır. Kendinize çok iyi bakın. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım, YouTube hesabımla isim olarak aynı arkadaşlar. Oradan beni bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.